Yıl sonunda işte %31-33 aralığında bir enflasyon bekleniyor. Dolayısıyla da asgari ücrette de %30-35 aralığında bir artışın söz konusu olacağını söyleyebiliriz. Bu da net asgari ücretin 28 bin lirayla 30 bin lira aralığında bir rakama oturacağını gösteriyor. Benim tahminim yani %30'lar civarında bir artış olacak. Tabii Asgari Ücret Tespit Komisyonu oturacak, enflasyona bakacak, önümüzdeki yılın enflasyonunu değerlendirecek, bu yıl maaşlardaki kayba bakacak, işverenlerin durumuna bakacak, istihdamın korunmasına bakacak, hepsine bakılacak. Dolayısıyla bu üç toplantı çok önemli. Şimdi asgari ücreti niye konuşuyoruz, niye önemli? Asgari ücret senin benim maaşımı belki belirliyor ama aslında 86 milyona da çıktık nüfusumuz, onu da bir kere daha söyleyeyim, 85 milyon 900 küsüre çıkmışız maşallah diyelim. 86 milyona dokunan bir yanı var asgari ücretin. Bütün işte genel sağlık sigortası priminden annelerin doğum borçlanmasına kadar her şeyi belirleyen bir rakam, gösterge rakamı. Hep de o lafı tekrarlıyorum. Bu bir geçim ücreti değil. Bu bir en az, bundan daha az maaş verilemez rakamı. Hani bu bir geçim ücreti, ya 22 bin lirayla geçiniyor. Evet, geçinilmez zaten. Ama bunu bir gösterge rakamı olarak görürsek ve bunun üzerinde maaşlar verilirse bu önemli. Dolayısıyla bu gösterge rakamı belirlenecek. Bundan daha az maaş verilemez denilecek ve yeni yılda da bu uygulanacak. Aralık ayında çok konuşacağız seninle. Zaten toplantılar başlayacak.
Evet, başlayacak.
Ama dediğim gibi hep bir matematiği var. İşte %30-35 aralığında bir artış ben de bekliyorum. Tabii Asgari Ücret Tespit Komisyonu bunu değerlendirecek.